Arkadaşlar, yaklaşık 1,5 sene önce Profilo marka bir buzdolabı aldım araştırarak. Burada görüyorsunuz markayı ama çok fazla önemli değil bu marka ve model. Çünkü aşağı yukarı hepsine benzer yöntemlere sorunlar giderilebiliyor. Bizim buradaki sorun neydi? Sebzelikte su birikiyordu. Ve biriken su da şu kapının arasından direkt şu yere birikiyordu. Ve ben iki defa böyle akıntıya şahit olunca Profilo merkez aradım. Durumu belli ettim. Onlar anlattım. Onlar da bana yetkili servis geleceğini, eğer kullanıcı hatası ise ücret karşılığında, değilse ücretsiz yapılacağını söylediler. Ve ben de bunun garanti kapsamı dahilinde olup olmadığını ben anlamam mümkün değil demiştim. Onlar burası kurumsal firma, böyle bir yanlışlık yapmaları söz konusu değildiler. Ancak internette biraz araştırdığım zaman şunu gördüm. Çok rahatla siz kendiniz herhangi bir tornavida vesaire almadan yapabiliyorsunuz. Şayet bu garanti kapsamında bunu yaptığınız zaman garanti kapsamı delinecek olsaydı, tehlikeli olsaydı bunu çok rahatla bir kullanıcı yapamazdı. Ve şu anda şu üstteki camı aldım. Bunu almak istemiyorum. Şurada da bir parça var. Değişik buzdolaplarında, değişik yerlerde şu tarz tahliye delikleri var. Ben biraz evvel temizlediğim için şu anda temiz. Şöyle herhangi bir çubuk vasıtasıyla bunu sokup içini güzel temizleyebiliyorsunuz. Ve daha sonra yine aynı şekilde kapatabiliyorsunuz. Maalesef beni üzen taraf bırakın servisin mağdur etmesini, genel merkezin böyle bir müşteri yanıltması beni çok şaşırttı. Ve aynı şekilde şu anda gördüğünüz gibi takabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu suyun nasıl tahliye olduğunu göstermek istiyorum. Genelde buzdolaplarının arkasına bakıldığı zaman motorun bir kap olur. Şurada görünen kap gibi. Bu kaba gelir, su toplanır. Bu birincisi motorun soğumasını, ikincisi motordaki sıcaklığa ötürü de bu buharlaşıp yukarı çıkmasını sağlar. Burada Profilo'nun maalesef bizleri mağdur etmesinden ötürü hayal uğradım ve bunu sizlere paylaşmak istedim. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı akşamlar.